Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size e, infaz koruma memurluğu, katiplik, mübaşirlikle ilgili e, bazı bilgilerden bahsedeceğim. Aslında bazı bilgiler değil, e, tek bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz e, adaylar, kazanan adaylar belli oldu ve herkes evraklarını verdi. E, bu süreçte bütün arkadaşların e, merak ettiği bir konu var. Bizi ne zaman çağıracaklar? Herkesin kafasında böyle bir soru var. Acaba güvenlik soruşturmasında bir sıkıntı olacak mı? Acaba bir şey çıkar mı? Falan. Ee, böyle insanların düşünceleri oluyor. Tabii normal. Ee, böyle bir ortamda, yani ülkede iş, iş bulmak sıkıntı, atanmak sıkıntı, atanmak zor. Atanmışken, bir hak kazanmışken onu kaybetmek çok üzücü olacağından e, insanları bu belirsizlik korkutuyor yani. Çünkü insanlarda gelecek korkusu var. Bu da normal, herkesi anlıyorum. Ben de yaşadım. Ben de bu stresten geçtim. Çünkü be- belirsizlik en acı verici şeydi yani. İnsan şey, bir tane e, filozof der bunu yani. Ondan dolayı bu süreçte e, bundan bahsetmek gerekiyor yani. Bu süreç nasıl işliyor? Güvenlik soruşturmasında neye bakılıyor? Bu sorunun cevabını bulmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar evrakları verdiniz. Önceki videomda dediğiniz gibi, dediğim gibi sırtınızı bir yaslayın arkadaşlar geriye. Yani bu sürecin tadını çıkartın. Eğer bir sıkıntınız yoksa, şu bir sıkıntı dediğim ne mesela? Şimdi altı yüz elli yedi Devlet Memurlar Kanunu'nun özel bir kanunu var arkadaşlar memur alımında. Şu mesela zimmet, irtikap, işte ne bileyim yolsuzluk, dolandırıcılık, işte anayasal düzene karşı işlenen suçlar. Eğer bu suçlardan bir davanız yoksa arkadaşlar, bir soruşturmanız yoksa, bakın soruşturma diyorum. Ceza alıp almamanız da önemli değil bu süreçte. Eğer bir soruşturmanız varsa burada sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Yani güvenlik soruşturması uzuyor ya da olumsuz sonuçlanıyor. Ee, böyle şeyler olabiliyor. Ama diğer türlü eğer bu dediğim saydığım suçlarla ilgili bir sıkıntınız yoksa, yani bir gün bile ceza alsanız, ne bileyim rüşvetten, yolsuzluktan, zimmet, irtikap, işte bu, bu suçlardan ya da cinsel suçlar, eğer bu suçlardan dolayı bir ceza almamışsanız, bir mahkumiyet kararı yoksa arkadaşlar, içiniz ferah olsun. Mesela e, şu soru geliyor. Benim işte diyor ki işte kardeşimin işte sicili kabarık ya da bir amcamın oğlunun sicili kabarık. İşte e, terör örgütü mensubiyetinden dolayı e, ceza almış. Beni etkiler mi? Sürekli bu soru geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar etkilemez. Benim bildiğime göre etkilemez. Benim bildiğime göre değil, anayasaya göre etkilemez. Çünkü suçun şahsiliği ilkesi var arkadaşlar. Yani bir suç işlendiği zaman o suç şahsidir.
Yani sen annenden, babandan dolayı ya da kardeşinden dolayı memurluğa alınmama durumun olmaz. Çünkü suçun şahsiliği ilkesi vardır. He, diyelim ki e, olmadı. Senin kardeşinden dolayı almadılar ya da senin amcanın oğlundan dolayı, onların işlediği suçtan dolayı seni memurluğa almadılar. Senin kazandığın hakkı sana vermediler. Bunun hukuki süreci var arkadaşlar. İdare mahkemesinde dava açılır ve idare mahkemesinde büyük ihtimal kazanılır. Çünkü anayasada çok açık suçun şahsiliği ilkesi vardır. Ondan dolayı arkadaşlar eğer bir sıkıntınız yoksa, yani kendinizle ilgili bir soruşturmanız, bir kovuşturmanız, geçmişte bir mahkumiyet kararınız, bu saydığım suçlar babında. Yani mesela diyelim ki bu saydığım yani katalogda bulunan suçlar, suçlar dışında bir suç işlemişseniz bile o suç bile göz önüne alınmıyor yani. O saydığım suçları işlemeniz gerekiyor. Bir şey, bir gün bile ceza alsanız sıkıntı yani. Ondan dolayı içiniz rahat olsun arkadaşlar. Artık siz bu hakkı kazandınız. Sizi çağırmama olasılıkları yok yani. Artık çağıracaklar size. Bazı bir tane arkadaş şey demişti işte. Ya işte ben evrakları verdim kesin çağıracaklar değil mi falan demişti. Evet arkadaşlar çağıracaklar. Ee, başka soru, çok soru gelen bir konu daha var. O da şey, mesela diyor ki ben çok kilo aldım diyor mesela. İşte bir daha boy kilo ölçümü yapacaklar mı? Hayır arkadaşlar yapmayacaklar. Çünkü sen artık o hak kazandın. O aşamayı geçtin. Bir daha boy kilo ölçümü yapılmayacak. Başka aklıma gelen sorulardan e, güvenlik soruşturması, bu E-Devlet'ten adli sicil kaydı falan çıkartıyorsunuz ya. Bu o, ona bakarak e, yapılmıyor arkadaşlar. Bu geniş bir araştırma, geniş bir soruşturma oluyor. Bazen e, polisler evinize falan gelebiliyor ya da komşulara sorabiliyorlar, muhtara sorabiliyorlar. E, bu şekilde oluyor. Yani adli sicil kaydı yoktur şeklinde mesela varsa bile sicil kaydınız temiz tamam, ama eğer belki bir soruşturma var, belki bir gizli soruşturma var, belki bir gizli kovuşturma var. E, bununla ilgili araştırma oluyor. Ondan dolayı adli sicil kaydı ile ilgili bir şey değil arkadaşlar. Yani ne zaman çağrılacağı konusunda mesela en çok soru gelen şeylerden bir tanesi de bu: ne zaman çağıracaklar? Şimdi bizi mesela arkadaşlar beş ay sonra çağırdılar. beş ay uzun bir süre. Normalde diğer adayları üç ay, iki buçuk ay, iki buçuk ay, üç ay sonra çağırmışlar. Bizim cezaevi yeni yeni açılıyor diye tahminimce beş ay sürmüştü. Tabii bu benim işime yaramıştı. O zaman okul falan vardı. İşte üçüncü sınıfın sonuna geliyorduk. Bu güzel bir şey olmuştu benim açımdan. Hatta çok şaşırmıştım işte nasıl oldu falan diye. Ama tahminimce arkadaşlar, hatta bu e, göreve başlamalar da oldu bu süreçte. Mesela Bolu'nun başladığını duydum. Silivri'nin başladığını duydum. Antalya'ya mesajların gittiğini duydum bu beden ölçüleriyle ilgili. Adana'ya mesaj gittiğini duydum beden ölçüleriyle ilgili. E, yani tahminimce iki buçuk üç ay sürüyor arkadaşlar. Eğer bir aksilik olmazsa diyorum.
Bunun dışında arkadaşlar e, bazı arkadaşların e, yorumları var. Sıkça sordukları sorular var. Onlardan not aldım. İsterseniz onları da cevaplayayım. E, bir tane arkadaş demiş ki sağlıkçıyım, beni revire alırlar mı? Ben sağlıkçıydım arkadaşlar, beni de revire aldılar. Ama e, şöyle oldu, bir tane revir elemanı vardı. O sekiz beşe geçmek istedi. Ondan sonra beni aldılar. Ama e, sağlıkçı mesela sekiz beş çalışan e, revirde arkadaşlar vardı İ K M'de. İ K M arkadaşlar vardı sekiz beş. Onlar da zannedersem sağlıkçıydı. Eğer sağlıkçıysanız sizi revire alma ihtimalleri var arkadaşlar. E, bir tane soru, kaç yıl sözleşmeli olarak, olarak çalışacağım demiş. E, bu soru da çok geliyor arkadaşlar. Şimdi kaç yıl sözleşmeli olarak çalışacağım diye bir şey yok. Yani eğer kanun çıkmazsa, eğer bir düzenleme gelmezse arkadaşlar ömür boyu sözleşmeli çalışacaksın. E, yani bununla ilgili şey yok, yani bir süre yok. Yani bu mesela şey, yeni bir şeyde üç artı birler var mesela, işte hemşireler, işte sağlıkçılar ve öğretmenlerle ilgili bir e, yönetmelik değişti. üç artı birler var mesela, üç yıl sözleşmeli çalışıyor. E, sonra sonradan kadroya geçiyor ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Sürekli sözleşmeli olarak çalışıyorsunuz. Ee, bir arkadaş demiş ki alımları nereden takip edebiliriz? Ee, bununla ilgili Telegram grupları var arkadaşlar. Memurlar net var. Onu önerebilirim. Ee, ondan sonra Adalet Bakanlığı sitelerinden e, takip edebilirsiniz alımları. Ya da normal haber sitelerinden e, Memurlar net, Kamu Bülteni'nden haber alabilirsiniz. Bir diğer sorulan soru da arkadaşlar şu, eğitimle ilgili sormuşlar. E, elliyi geçemezsek görevden atılıyor mu? Şimdi eğitimin başında ve eğitimin sonunda bir sınav var arkadaşlar. Eğitimin başında yaptıkları sınav ile eğitimin sonunda yaptıkları sınavın soruları hemen hemen birbirine yakın. Ee, oradaki konular da zaten bir tane arkadaş da konuları sormuş. Hangi konuları soruyorlar diye. Zaten orada verdikleri eğitimle ilgili soru soruyorlar arkadaşlar. Zaten size tiyolar veriyorlar. Şu soruyu soracağız, bu soruyu soracağız. Şu konuya iyi çalışın şeklinde. Bu konuda sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Çok rahat geçebileceğiniz bir sınav. elliyi geçemesek ne olur diyor. Ee, zannedersem eğitiminiz geçerse sayılır. Görevden atılma diye bir mesele ol, olmayacağını düşünüyorum. Çünkü öyle bir şey olmadı diye bununla ilgili çok yorum yapamıyorum ama görevden atamazlar yani. O hakkınızı elinizden alamay- alamayacaklarını düşünüyorum. Eğitiminiz yanar, bir daha eğitime gitmek zorunda kalırsınız. Bir arkadaş demiş ki lise ön lisans arasında fark var mıdır? Ee, yani ilk alımda lise ve ön lisans arasında bir fark yok arkadaşlar. Ama kazandıktan sonra bir maaş farkı oluyor. Belki birkaç tane hak değişiyor yani. Başka bir fark yok arkadaşlar. Orta şey, lise mezunları da başvurabiliyor. Ön lisans mezunları da başvurabiliyor. Lisans mezunları da başvurabiliyor.
Ee, ilk bir arkadaş demiş ki koğuş sistemi var mı? Ee, bizim Maraş'taki eğitim yeri arkadaşlar üç kişilik odalardı. Kliması, televizyonu, banyosu, tuvaleti, her şeyi mevcuttu arkadaşlar. Ee, yani güzel bir yer. Böyle konforu, rahatı iyi bir yer yani. O konuda sıkıntılı olmasın. Koğuş sistemi değil. Yani üç kişilik odalar şeklinde. Bir arkadaş demiş ki kalma yeri ücretli mi? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kalma yeri ücretli değil. Hatta sana bununla ilgili e, maaş veriyorlar. Maaş dediğim şey yani yol ücreti falan. Gidiş geliş ücreti veriyorlar. Kalma yeri ücretli değil arkadaşlar. E, dersler kara tahta usulü ile mi işleniyor? Evet, kara tahta usulü ile işleniyor ama tahtayı çok kullanmıyorlar arkadaşlar. Zaten size bir tane kitap dağıtıyorlar. E, hocalarda da o kitaptan oluyor. O kitaptan işliyor genelde. Bütün konular o kitaptan mevcut oluyor. O konulardan işliyorlar arkadaşlar konuları. Kıyafet, kıyafet falan veriyorlar mı? İşte spor eşyası falan. Hayır, vermiyorlar arkadaşlar. Kendiniz getiriyorsunuz. Kıyafet falan vermiyorlar. Yani bana sıkça sorulan sorular bunlar arkadaşlar. Eğer sizin aklınızda başka sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer ben gerekli görürsem bir daha video çekerim. Ee, bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet.